Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ışığın kırılması ile ilgili deneyler yapacağız. Öncelikle e, ekranda görmüş olduğunuz ok ve e, lambanın yönlerine bakalım. Ok sol tarafa, lamba ise sağ tarafa bakmakta. Bunu şimdi de e, ışığın su içinde nasıl kırıldığını izleyerek bunların neyini değiştirdiğini gözlemleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar okumuz sağ tarafa doğru bakıyor. Fenerimiz ise sol tarafa doğru bakmakta. Bunların yerleri değişti. Yani ışık su içinde kırılmaya uğradı ve şekillerimizin yönlerini değiştirdi. Işığın su içinde kırılması ile ilgili bir deneyimiz daha var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç tane suyumuz var. Bir tanesi saf su, tuzlu su ve şekerli su. Işık farklı ortamlarda farklı şekilde kırılır. Burada gördüğünüz gibi tuzlu suda en çok kırılmış, şekerli suda ondan daha az ve en az da normal saf suda kırılma olmuş. Şuradan anlayabilirsiniz farkını. Tuzlu suda e, kaşığın üst tarafı gözükmemiş hiç. Şekerli suda çok az miktarda gözüküyor ve normal suda bildiğiniz var bir şekilde kaşık gözüküyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.